Evet, hepinize günaydın. Bugün yine beraber kahvaltı hazırlıyorum. Çocuklara kahvaltı hazırlayacağım. Yumurta da koydum. Patates kızartıyorum. Masa bomboş. Çocukları ilk önce doyurmam gerekiyor. Arkamdan bir yük atmam gerekiyor ilk önce. Çocuklara hazırlayıp yedirip. Ondan sonra çocuklar evde durmak istemiyorlar. Ev o kadar karışık ki 4 tane çocuk. Yani temizliyorum. 2 saat tutmuyor. Temizliyorum, 2 saat tutmuyor. Bugün artık yine gelişi güzel evimi toplarım. Ondan sonra dışarı mı çıkarırım onları? Yoksa hep evde kalıp ciddi temizlik mi yaparım? Ona karar vermedim. Şu an çocuklara bir masayı bir donatayım. Evet, masamı hazırladım. Şimdi çocukları uyandırma vaktim geldi. Uyandırdım da ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Gelsinler bakalım. Yine günümüzden yavaş yavaş gezmeye mi gideceğiz? Yoksa çoluk çocuk evimi tipli temizleyeceğiz? Bakacağız duruma göre. Evet, eşimin dükkanının oraya doğru gidiyoruz. Çocuklarını gezmeye götürüyorum. Gezin. Bakın. Günün hasılatını almaya gidiyoruz ondan. Bugün kazancı bizim. Aa, hiç iş yokmuş. <laughs> Ne haber?
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır, niye geldin?
Günün hasılatını alalım dedik senden.
He, öyle mi?
Çocuklarını gezmeye götürüyorum.
Gezmeye mi gidiyorsun?
Burası eşimin iş yeri. Öyle. Presçi tabii ki kendisi.
CNC'ci birisi.
Presçi <laughs> makinaları. Hadi çocuklarını gezdirmekte dolar üzerinden de verebilirsin.
Ha, tabii tabii. Dolar doğrar ki ya.
Çok zor bak, kaç tane çocuk gezdiriyorum bak, ayaklarından anlarsınız. Kaçmayın. Aa bak, bir tane de büyük ayak var orada Kemal. Göstereyim seni. Bu da benim. Bu da benim. <laughs> Onlar benim çocuklarım. Küçüğüm de var, büyüğüm de var. <laughs> Evet, 4 tane çocuğunu gezmeye götürüyorum Hasan Bey.
Tamam, güle güle gezdir o zaman. Tamam, gidin tamam.
Hadi günün dolar üzerinden hasılatını alayım. Kemalköy'e ben gideyim mi arabayı? Niye? Yol ağzında verirsin bana. Ehliyet aldım ama ta araba için o kadar çıkarmıyorlar beni. Çıkıyorum da kendi başıma olunca. Evet, köye gidiş yolumuz. Evet, biz yine köylere gidiyoruz. Bu sefer böyle bir çekelim yine.
Köy yolu. Evet, eve yanaştık. Köydeki evimize. İçine yavaş yavaş kapısının önüne gireceğiz. Bu arada çekim güzel yapamıyorum. İşte benim baba evim. Bizim köy evimiz. Evet, babamız da geldi eve. Ekmeğiyle. Merhaba baba. <laughs>
Merhaba, merhaba.
Biraz çekeyim seni. Rahat bırakacağım şimdi. Hadi bay. <laughs> Görüşürüz. Ay, eve girsin bir de elini yüzünü yıkasın. Gelir. Evet. Evet, alttan evimizin bahçelerini alta doğru iniyoruz. Patlıcanları var. Babamgilerin. Pırasası, patlıcanı. Çok güzel. Şimdi babamın yanına doğru gidiyorum. Baba ne yapıyorsun?
Muz sulaması yapıyor.
Muzum var. Ay o gerçekten ne kadar güzel olmuş. Onlar yeni mi oluşuyor baba?
Yeni yeni.
Yeni, evet.
Çiçek açtı.
Evet. Evet, böyle ıslatıyor. Çok güzel. Köydeyiz ha. Böyle bakın. Köy ortamında. Ama demeyin ki olmaz. Muz. Nasıl yetiştirdin onu baba? Evet, gördünüz. Kaç yıl oldu dikeli bu ağacımız, şeyimizi?
2 yıl 2.
2 yılda bu kadar oluyor. Herkes dikebilir, yetiştirebilir. Evet. Babam ıslatıyor. Elif, muz mu yiyeceğiniz buradan siz? He? Tam da dibine ayarlamış babam suyu. Öyle akıyor bakın. Dibi ıslak oluyor. Ama hiç demezsiniz, çok güzel. Bu Karadeniz bölgesi soğuk bir bölgedir. Normalde sıcak bölgeleri sever muzlar. Ama dağlarımız gördüğünüz gibi hep yağmurlu.
Evet. Son bir babamı çekeyim. Benim karizma yakışıklı babam. <laughs> Evet. Oldu. Şimdi biz biraz kız kardeşim çocuklarla biraz gezmeye çıkacağız baba. Sen bizi evde bulamayabilirsin. Sonra belki bir düğün var. Oraya da bir saat uğrayabiliriz. Görüşürüz. Evet.
Ben seninle oynamaya gidiyorum.
Elif ne yapıyorsun Elif?
Ben de
Oyuncaklarla mı oynayacaksın? He?
Altıyla seninle oynamak istiyorum.
Ama anneciğim biz de şimdi çıkacaktık.
Arkadaşım. Anne ne?
Bakalım köyde ne var ne yok.
Ama anne ben biraz oynamak istiyorum.
Tamam, sen oyuncaklarını kur. Biz giderken sesleriz sana, gelirsin.
Yok.
Evet, ezanımız da okunmaya başladı. Benim doğup büyüdüğüm köyüm burası. Evet, biraz gezmelere gidelim. Çocukları bir gezdirelim. Köyümüzde ne var ne yok. Şöyle ileri doğru. Çocuklar nereye gidiyoruz?
Gezmeye.
Değil mi anneciğim? İki tane genç kızımız da arkada. Görünmek istemiyorlar. Biz de çekmiyoruz. Evet. Şu ileride bir genç. Ay, incir gördüm. Ben inciri çok severim.
Anne bana da incir ver.
Ama dobi inciri. Bu ne kadar küçük Elif. Şuraya bak.
Bana da anne. Anne bana da incir ver.
Olmamış onlar anneciğim, olmamış. İnşallah olacak. Evet, burası bizim
Başka var mı bari?
fındık bahçemiz. Evet, büyük bir incir ağacı. Buradan az rece şu ağaçtan hep reçellerimizi pişiriyoruz.
Anne bebeğimi göster. Anne bebeğimi göster. Anne bebeğimi göster.
Yetiyor yani.
Anne bebeğimi göster.
Evet, terlikler niye senden geliyor Elif?
Anne götürürsün belki giymek.
Ay Allah'ım. Terlikleri de çantaya koymuş, peşimizden geliyor.
Gösteririm size kızlar. Kızlar konuşuyorlar.
Anne ayakkabılarımı çıkarıp terliklerimi giyineceğim.
Evet, bizim tabelamız. Çok sevdasını mı yazmışlar oraya gençler? Bir şeyler yazdılar ama. Gençlerimizin sevdalı sevdalı.
Anne bekle, anne bekle. Anne bekle, terliklerimi giyineceğim.
Evet. Böyle bir mahallecik de bu arada var. Ay kızların kaçmasını görseniz anca inanırsınız. Ay şuraya bakar mısınız? Bir arasam bulamam. Lahana nerede olmuş? Bakın bakın. Zor şartlarda kendini var ediyor. Ben dün yemeğini yapmıştım. Evet. Gidiyorlar ama nereye gidiyorlar bilmiyoruz. Burada. Karayemişlerde de bir tane yok ya. İnsan iki tane karayemişe uzanırım diyor. Ama yok. Göy göy. Göy demeye 40 şahit lazım. Karayemişler, meyveler hepsi boş. Bakın eriklerde bile yok ama yaz. İnsan karayemiş zamanında karayemiş olur. İncir var ama bakın. Yakın çekeyim bakın. Gördünüz değil mi? Evet. Lale niye döndün?
Ya anne koşuyor.
Evet böyle. Yukarılara alayım.
Anne ben koşunca koşuyor.
Burası da bizim köy diyoruz oraya.
Anne. Anne.
Evet. Komşunun bahçesindeyiz. Ayvasına bakar mısınız? Çok güzel ya. Bol bol reçel yapacağız bu sene desenize. Evet. Komşunun evindeyiz şimdi. Böyle gezmelere çıkarken misafirliğe geldik. Böyle bir ekran şey yapayım. Bir manzara göstereyim size dedim.
Evet, altta ne var dediniz? Ah! Göbeciğe bak. Duruyor orada. Ne yapıyorsun orada sen? He? Kaşınıyor tabii ki. Fatma abla, şuna iğne yaptır. Pire için. Evet, çok güzel. Evet. Bu da bizim köyümüz. Burası Zaferli Köyü. Yaylamız tabii ki dumanların arasında da var tabii ki ama siz göremiyorsunuz. Hıdır Nebi yaylamız. Siz bilmiyorsunuz, göremiyorsunuz. Şuraya baksanız çok güzel. Evet.
Bakalım Murat'ı kandırırsam dünyayla. Araba yancı yok oğlum. Araba olmayınca. Daha erken geldim. Araba olmayınca bekletemedim. Ne bileyim. Artık sosyal medyaya yazacağım. Düğüne giden beni aldı. Oraya giden beni aldı.
Evet, akşam oldu. Biz gezdik. Bir düğüne uğradık. Bir saatliğine de olsa. Bir tane yonca gördük. Beşli, dörtlü. Babam dedi ki onlar şans getirirmiş insanlara. Anlat dedim sen o konuyu bize. Kaçtı.
Seni sinek yedi orada. Baksana hep şişirdik olmayı.
<laughs> Evet, kaçtı. İçeri doğru gitti. <laughs> Elifçik utanıyor. <laughs> Çekiniyor. Eminecik çekiliyor. Çekiniyor pardon. Öyle. Bugünlük de bu kadardı.
Yorum
Abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Değil mi Lalecik?
Yapıyorum.
Bunlar yoruldu birazcık. Dağ bahçe gezdik. Sonra bir düğüne birazcık uğradık.
İstediğiniz yemekleri yorumlara yazın.
Çok duramadık ama bir oran çektim.
Oldu. Hadi hepinize iyi akşamlar. Ay Elifcik de geldi. <laughs> Hadi bay bay yap.